Öğretmen geldi tahtaya bir nokta koydu.
Evet arkadaşlar, şimdi ebeyi seçiyoruz. Evet, bakalım.
Hadi.
Yakınlaştırıyoruz.
Hadi. 10. Hadi. 20. Hadi. Hadi be.
<laughs>
30.
Bakıyoruz.
40.
40 oldu arkadaşlar.
Ne sanıyorsun yerini?
Lan bilmiyordum ki, salladım.
Salladı.
50'ye kadar sayıyorsun, dön.
50 ya, hızlı mı yavaş mı yapıyorsun?
Bekle. Hızlı mı yavaş mı bana dur de.
Dur.
Yavaş.
Oh. Tamam, sesli.
Sesli mi sessiz mi bana dur de. Hadi. Dur. Sesli.
Sesli say hadi.
Ay.
1, 2, 3.
Haydi. Arkadaşlar düşebilir telefon, o yüzden tutacağım. Koş koş. Hadi koş.
Beni, ay, sen beni takip et. Sizin röportaja gelin. Nereye saklanacaksın söyle röportajı. Kaan kendine gel.
Nereye saklanıyor?
Sen git Ahmet. Bu röportajı benimle yapacaksın.
Sen...
Hayır.
Hayır.
İkimiz de yaptık.
Ya oğlum aynı yerde olmayacağız ya. Bana ne, oynamam.
Susun.
Oynamam.
Susun.
Kan Allah çarpsın oynamam.
Ya bir şey olmaz, gelin.
Oynamam ya.
Evet Mustafa Yiğit. İlk Mustafa Yiğit yapıyoruz. Mustafa Yiğit, ne düşünüyorsun kanka?
Çok iyiyim. O Ahmet keşke göstermeseydi o parmağımı Ahmet göstermeseydi çok iyiydim, mutluydum.
Tamam. Evet Ahmet sen?
Şu an mutluyum.
Evet Ahmet, ne düşünüyorsun?
Şu an gerçekten mutluyum. Bizi bulacağını sanmıyorum.
Evet ben de.
İnşallah. Baday sen ne düşünüyorsun?
Ben size.
Arkadaşlar küfür etmek yok. Küfür.
Küfür yok bize. Küfürün K harfini bilmiyoruz biz.
Evet.
Küfür etmeyiz biz.
Ha, böyle salak mal falan diyebiliriz arada sırada. O normal bir şey.
Argo, o da argo. O da çok sinirli.
Bak ışık yakıyorsunuz, saklanın siz.
Arkadaşlar siz gelin buraya.
Siz gelin, ben videoyu çekiyorum.
Ne oldu?
Hadi bak.
Hadi arkadaşlar.
Şimdi Ahmet Gil şu an devam ediyor sessiz olarak.
Kamera mı? Ahmet ışık var seni gör.
Beyler durun durun, ben önden gideyim. Geliyorsa böyle yapacağım bak. Böyle yapacağım elle. Sol elle.
Geç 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 geç.
Evet, video devam ediyor.
Bana buraya gel.
Gökalp ne düşünüyorsun? Kanka. Ne düşünüyorsun diyorum kanka.
Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun şu an? Kötü mü düşünüyorsun yani ebe olmakla? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Yani
Kaldım diyorum şu anda.
şöyle bir yukarı bakalım arkadaşlar, telefon tutacağım. Evet, ayı gösterdim. Kanka bence sakin olmalısın ve aramalısın. Ara ara. Ara hadi. Ara.
Senin geldiğin yere bak.
Bakıyorsan bak. Hayır, saklambaç oynuyoruz kanka. Yani. Bana hayır. Beyler, beyler, beyler. Geliyor, geliyor. 3, 2, 1 koşun. Koşun, koş, koş. Koş, koş oğlum. Yok teyze, koş, koş. Koş, koş, orada, orada.
Neyse belediye.
Oha.
Yalan söylüyorum. Vallahi gördüm vallahi.
On siz.
Saymıyorum. Çanakta çömlek patladı. Yerinden ayrıldım.
Ha evet.
Tellere gelip durmuyor gibi. Oynamam abi. Tellere dibine gelmişsin.
Çanakta çömlek patladı.
Ve bakıyorum.
Şimdi Gökalp 30'a kadar say hadi hemen. Haydi.
Yine 50. 50.
Haydi.
Çanakta çömlek patladı oğlum. Gel ne yaptı şey şu bak.
Haydi.
Bak gel. Gel göstereyim. Bak kan şu röportaj yapıyor önünde. Sen vuruyorsun böyle.
Evet gördüm.
Evet.
Çanakta çömlek patladı abi.
Yani hadi. Say.
Kayıtları yine göster bak. Onu çektiğin kayıtları göster. Yine o ev abi.
Daha video var ya. Bittiği zaman gösterelim hadi.
Hadi. Kaça kadar öğretmen geldi yapalım.
Bir daha 50. 50. 50.
Hayır hayır 50 say.
Ha bir daha öğretmenler geldi.
Ben bu sefer Gökalp'i
Öğretmen geldi tahtaya bir nokta koydu.
kanalına bakıyoruz.
10 20.
Yalan söyleyemez Mustafa arkadaşlar.
Oğlum bu dokundu.
He.
Buna de, bunu yap, bunu yap.
10.
Ya bunu yapsana.
Evet onu yap. Ha, gösterme.
Oğlum nasıl oğlum?
Ya bunu yap.
Ha göstermeyin oğlum lan.
Ha.
20
Evet bekliyoruz.
30 40
Evet. Şimdi Baray'a bakalım.
Sondu.
Nasıl düşünüyorsun ebe olmamakla?
İyi.
Oğlum 40 değil 30.
Tamam.
Çok mu? Hayır oğlum işte 40.
Evet iyi.
Ha 40.
Hadi iyisin.
40 hadi.
Lan sana bir şey yaptık.
Arkadaşlar bir dakika bir şey deneyeceğim.
Oğlum tahmin ediyorum.
Aslında 30 şu an. Bir şunu seçtin sen. O aslında 30. Biz sen şey yaptık. Dön.
Ha.
Hızlı mı yavaş mı bana dur de.
Dur.
Yavaş.
Yavaş.
Evet.
Say hadi.
Vallahi yavaş çıkıyor çıktı.
Tamam.
Gördük video kaydı var.
Sesli mi sessiz mi bana dur de.
Dur.
Sesli. Ha.
Oğlum yine var.
Haydi başlayın.
30 değil mi?
Otur.
1, 2,
Şimdi Gökalp'ten röportaj vereceğim.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Haydi bakalım. Gökalp sayıyor. Biraz da ben yerleri çekeyim. Yani. Ve bir dakika son sabah
Gözüm kör oldu lan, hava kararmış.
Hadi başla. Başlayabilirsin. Şimdi Gökalp'i çekiyoruz. Gökalp ne düşünüyorsun ikinci ebe olmakla? Yani ikinci kez.
Bir şey düşünemiyorum artık ya.
Yapacak bir şey yok. Yani kanka. Bana ebeledi.
Oğlum seni Mustafa Yiğit sandım.
Ben de. Sesi biraz şeydi. Ben tabii Bara'yı gördüm de.
Oraya gittim de.
<laughs>
Allah Çanakkale şömine baktım.
Onlar yarasa.
Ha?
Onlar yarasa.
Orası mı?
Evet.
Evet, Baray ebeledi. Ne düşünüyorsun Baray ebe olmamakla?
Çok mutluyum.
Sonradan ses geliyor.
Güzel bir his değil mi ebe olmamak?
Çok güzel.
İyi, hadi iyisin bak. Kurtuldun. Değil mi? Ebe olmaktan. Araba kornası basıldı. Şu an sadece 10 dakika çekebiliyorum. Bak 10.41 olduğu zaman video bitiyor. Ama. Bu son turumuz. Son turumuz. Video kaydı bitmek üzere. Yani bence gidin.
Benim son.
Evet Gökalp, Binli gördün mü? Gökalp. Binli gördün mü diyorum. Binli gördün mü?
Yok. Yok.
Arkadaşlar akşam çektiğimiz için kamera biraz kötü. Yani kötü. Değil mi? Aga be.
Arkadaşlar ben çok mutluyum.
Ya oğlum buraya niye?
Sabah 12'de çekecektik arkadaşlar. Bizim arkadaş gelmedi. Yani bir pikniğe gitti.
Burası nerede?
O bilmiyorum, o eve gitti galiba. Evet, Gökalp'in yanına gidiyoruz.
Lan bir takip etme bak.
Bana ne abi? Hile yapıp yapmadığını öğreneceğim işte. Bu son turumuz. Az kaldı, çok az kaldı. 10.41'de bitiyor. Saat şimdi 9.20.
Niye lan? Oğlum 10.41'de bitiyor. Sonra maç mı yapacağız?
Ha? Hayır oğlum bak. Süresi bu. Bak 10.41 diyor. Yani bu kadar süre yapabiliyoruz.
Şey yapacağız mı? Maç yapacağız mı?
Bir dakika, saatim çalıyor.
Maçta da video çek.
Alo. Tamam. Hadi bay bay.
Evet.
Evet. Herkes ebeledi. Bu turumuz bitti. Gel.
Lan.
Ha.
Ver. Maç çek. Maç yaparken çek.
Hayır hayır, maç çekemeyeceğiz. Ben gideceğim.
Tamam o zaman ben de gideyim ya. Görüşürüz.
Arkadaşlar düz sıra olun. Düz sıra olun. Hadi video bitiyor. Kapanış yapacaksınız. Video bitiyor.
Arkandayım.
Işığa gidin.
İkim.
Işık da iyi görünür. Geç geç geç. Hayır oğlum öyle yok. Düz sıraya gidin sadece. Ben size çekeceğim hepinizi. Düz sıra. Evet arkadaşlar, bu video bu arada bitti.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, haydi bay bay.
Hadi bu video 10 like gelsin, yeni video YouTube kanalımı açacağım.
Bay bay. Evet.